Buna göre şekildeki merdivenin boyu kaç santimetredir? Tanjantı yirmi dört K'ya yedi K verilmiş, merdiven yirmi beş K olur. yirmi beş K duvarla yaptığı açının tanjantı dört T'ye üç T verilmiş, beş T yirmi beş K olur. K eşittir beş, T eşittir beş K olur. Görüldüğü üzere beş katı yirmi K, beş katı on beş K. yirmi dört K, dokuz K. dokuz K eşittir doksan santimetre, K eşittir on santimetre. yirmi beş K, yirmi beş çarpı on, iki yüz elli santimetre. Doğru cevap A seçeneği.